Merhaba arkadaşlar. Bugün Alparslan'dan bir video çekiyoruz. Challenge çekiyoruz. Bakalım Alparslan bardaktaki sütünü tekleyebilecek mi? Sakin ol, sakin ol. Alparslan bardaktaki sütünü teklemeye çalışacak. Şimdi gülme krizine girdi. Evet, hazır olduğunda bir. Böyle yap bakayım. Hazır olduğunda başlıyoruz. 1, 2, 1, 2, nefes al, aynen. Nefes al, nefes al. Sakin ol, sakin ol, sakin. Sakin ol. Evet, bardaktaki sütün miktarı bu kadar. Onun için çok fazla. Ne yapıyorsun? Ha. Arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız like yapmayı unutmayın. Evet, Alparslan hazır mısın? Hazırsan böyle yapabilirsin.
Hazırım.
1, 2, 3. Hepsini bitirecek. Ve çok iyi gidiyor şu anda. Alparslan daha 5 yaşında ve çok hızlı içicilerden biri. Bakın şu gazozu bile tek başına bir saniyede bitirdi kafasını dikip, değil mi Alparslan? Alparslan'ın böyle yetenekleri var. Alparslan bardaktaki sütü bayağı azalmış gözüküyor. Tekleyecek şimdi onu ve sıcak yani, ona rağmen çok sıcak şu anda. Böyle eliniz yanar yani. Değil mi Alparslan?
Evet.
Ve Alparslan sütü azaltmaya başladı, başardı. Şimdi onu tekleyecek ve bitirecek galiba. Evet, rekor mu geliyor? Rekor mu geliyor?
Geliyor değil mi arkadaşlar?
Geliyor, evet. Like yapmayı unutmayın arkadaşlar buradan. Allah'ı seviyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Bir daha abone olmayı.
Bir de abone olmayı unutmayın. Evet, süper gidiyorsun. Harikasın. Bitti mi? Çok az kaldı. Çok az, çok az, çok az. Başaracaksın, inanıyoruz. Son 10 saniye. 9. Son 20 saniye. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12,
Dur bir gülmemi yapayım. Dur bir gülmemi yapayım.
11, Son 10. Ve Alparslan rekora doğru gidiyor. Bitirecek mi bardaktaki sütünü? 5, 4, 3, 2, 1. Vay be, bitirdim be. Helal olsun be. Çak. Bir de hemen suyun da iç üstünden boğazına yapışmasın. Harikasın Alparslan. Arkadaşlar daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Like yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>